Değerli Arapça severler merhaba. Arapçada Türk Şairler adını verdiğimiz serinin ilk buluşmasına hepiniz hoş geldiniz. Bu seride ünlü Türk şairlerin Arapçaya çevrilmiş bazı şiirlerini asıllarıyla karşılaştırmaya çalışacağız. İlk şairimiz ikinci yeni şiirinin yaşayan en önemli temsilcilerinden Üstad Sezai Karakoç olacak. Bismillah deyip şiirimizin tahliline başlayabiliriz. Şiirimiz şöyle başlıyor. Ya eyyühe şuyuhul izamu. Ey ulu hocalar. Ey ulu hocalar. Şair Sezai Karakoç, mütercim, el mutercim, tercüme eden, çeviri yapan kişi manasına geliyor. Doktor Abdurrazık Barakat. Evet, Doktor Abdurrazık Barakat tarafından bu şiir Arapçaya tercüme edilmiş. Şiirin alınmış olduğu kitap Hızır'la kırk saat adını taşıyor Türkçe orijinalinde. Arapçaya yapılan tercümenin ismi ise Arbaune Saatin Ma'al Hızır. Hızır'la kırk saat. Evet, Hızır'la kırk saat adlı şiir kitabının ikinci şiirini biz buraya almış olduk. Tercümeyle orijinal metni karşılaştırmaya çalışacağız. Ya eyyühe şuyuhul izamu zevul amaimil khudari kella lem tekulu li şey'en an hâzâ lem tekulu li şey'en an hâzâ raqsil hemeci lem tekulu li şey'en an zemenin eteytuh nalet fihil mer'atu siyâde fezâkat vebâle'ş-şekâve. Ey yeşil sarıklı ulu hocalar, bunu bana öğretmediniz. Bu kesik dansa karşı bana bir şey öğretmediniz. Kadının üstün olduğu ama mutlu olamadığı günlere geldim, bunu bana öğretmediniz. Ya eyyühe şuyuhul izam. Şuyuh kelimesi şeyhin çoğuludur. Hocalar, şeyhler manasında. İzam kelimesi de azim, yani büyük, ulu kelimesinin çoğulu olarak gelmiş. Ulu hocalar, ey ulu hocalar. Zevu kelimesi zu kelimesinin çoğuludur. Sahip, malik manasına gelir. Ayrıca Türkçe'de lili ekiyle de karşılanabiliyor. El-amaim kelimesi imame kelimesinin çoğuludur. Sarıklar manasına gelir. El-hudar kelimesi de ahtar kelimesinin çoğul formlarından biridir. Yeşiller manasına geliyor. Tabi bunları Türkçe'ye aktardığımız zaman artık hepsini çoğul formla vermek yerine sadece şu şuyuh kelimesini ne yapabiliriz? Çoğul formda verebiliriz. Eşşuyuhul izamu zevil amaimil hudari ifadesi yeşil sarıklı ulu hocalar ifadesinin tam lafzi karşılığıdır. Ya eyyüha da ey ifadesinin karşılığı. Dolayısıyla burada tam bir literal çeviri vardır ve başarılıdır diyebiliriz.
Kelle, hayır. Bu tekitli bir hayırdır değerli arkadaşlar. Bu ifadeye karşılık gelen bir ifade orijinal metinde yok. Bu yüzden rengini farklı bir şekilde göstermiş olduk. E, fakat zannediyorum mütercim ifadeyi güçlendirme adına dizeye bu şekilde başlamayı uygun gördü. E, asla öğretmediniz gibi bir manada kullanılmak üzere. Dolayısıyla bunun yanlış olduğunu söyleyemeyiz. Güzel bir ifadedir de diyebiliriz. Lem tekulu, söylemediniz, li bana, şeyen herhangi bir şey, an hâzâ bunun hakkında. Şimdi bu ifade lem tekulu li şeyen an hâzâ, bana bunun hakkında hiçbir şey söylemediniz şeklindedir aslında. Fakat metnimizin orijinalinde öğretmediniz şeklinde geçen bir kelime var. Öğretmek kelimesi malumunuz alleme yuallimu şeklinde geliyor. Yani burada lem tuallimu li şey'en an hâzâ da denilebilirdi. Fakat e, zannediyorum mütercim bu ifadenin Arapça, Arapçanın kendi doğal yapısı açısından daha uygun olabileceğini düşünmüş olmalı. Evet, bunda da bir beis yoktur diyebiliriz. Yine aynı ifadeyi tekrar ediyor. Lem tekulu li şey'en an hâzâ. Bana bunun hakkında hiçbir şey söylemediniz yerine bunu bana öğretmediniz. Ee, daha doğrusu bu ifadenin karşılığı olarak bana bunu öğretmediniz. Orijinal metnimizde geçiyor. Er-raksil hemeci. Burada bir sıfat tamlaması var. Raks kelimesi Türkçemize de geçmiş. Dans, raks manasında kullanılıyor. Şimdi burada orijinal metinde kesik dans şeklinde bir sıfat tamlaması var. Bu takdir edersiniz ki bir metafordur. Yani mecazlı bir ifadedir. Bu ifadeyle tam olarak neyin kastettiğini şairin kendisinden başka biri bilemez. Fakat bununla ilgili bazı yorumlar yapılmış. Özellikle Türk Dili Dergisi'nde bu şiirin bir değerlendirmesi var. Dileyenler e, araştırmak suretiyle bunu bulabilirler. Fakat bu yorumların hepsinin indi mülahazalar olduğunu söylemekte fayda var. Şairimizin bu ifadesine karşılık olarak hemeci ifadesini tercih etmiş mütercim. Hemeci iptidai, barbarca, ilkel, medeniyetsiz manalarına alınabilecek bir ifade. Ee, kesik dans ifadesi burada menfi bir manada kullanılmış. Bu anlaşılıyor. Dolayısıyla er-raksil hemeci gibi bir ifadenin buraya karşılık olarak düşünülebileceğini söyleyebiliriz. Yani düşünülmemesi için bir sebep olmadığını en azından söyleyebiliriz. Üzerinde daha fazla dur- durmaya gerek yok. E, metaforları ve şiirin diğer ahenk unsurlarını sizlere bırakıyorum. Daha çok lafzi ifadeler üzerinde durmuş olacağız.
Lem tekulu li şey'en an zemenin eteytu. Bana ulaşmış olduğum, gelmiş olduğum zamanla ilgili hiçbir şey söylemediniz. Bunu bana öğretmediniz şeklinde gelmemiş gene gördüğünüz gibi. Günlere geldim, bunu bana öğretmediniz. Şimdi bu zemenin eteytuhu nelet fihil mar'atu siyade ifade devam ediyor. Nele elde etmek, kazanmak manasına gelen bir fiil. Fihi onda. Bu huve zamiri zemenin ifadesine dönüyor. Yani o zamanda kazandı, elde etti. Kim? El mar'atu, kadın. Neyi? Es-siyade. Efendiliği, üstünlüğü, ululuğu kadın elde etti, kazandı. Kadının üstün olduğu ama mutlu olamadığı demiş şairimiz. فَذَاقَتْ وَبَالَ الشَّقَاوَ. Zâka tatmak manasındadır. Kadın neyi tatmış oldu? وَبَالَ الشَّقَاوَةِ. Eşkıyalığın, şekavetin vebalini, günahını tattı. Yani o zaman bu ifadeyi Türkçeleştirdiğimiz zaman kadının efendilik elde ettiği ve fakat şekavetin, eşkıyalığın günahını tattığı zamanlar hakkında ki onlara geldim ben, bana bir şey söylemediniz şeklinde gibi bir ifade elde etmiş oluyoruz. Tabi burada kadının üstün olduğu ama mutlu olamadığı şeklinde orijinal bir ifade var. Tamam, şurada kadının üstünlüğünü anlıyoruz, üstünlük elde ettiğini anlıyoruz bu zamanda ama mutlu olamadığı şeklinde bir ifadenin tam literal bir karşılığı burada yoktur. Bunu yerine göre bazı tercümanlarımız şiirin e, biraz amiyane bir tabir olacak ama canını okumak şeklinde algılayabilirler, tahrif olarak algılayabilirler. Fakat şiir tercümesi biraz da bir şiirin başka bir dilde yeniden inşası olduğu için manadan çok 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 uzaklaşmamak suretiyle bir takım tasarruflarda bulunmanın bir sakıncası olmayacağını da zannediyorum ehli bilir. Şimdi şu ifadelere tam olarak baktığımızda Türkçe orijinalde söylenmeye çalışılan şeylerin burada da söylendiğini rahatlıkla ifade edebiliriz. Çoğu ifade itibariyle başarılı bir tercümedir. Fakat bazı yerlerde kimine göre tahrif denebilecek tasarruflar vardır. Bunu da ifade etmekte fayda var.
Evet, şiirimizin diğer kısmı şu şekilde. Lem tekulu li şey'en an zemenin eteytuh. Gene bunu tekrar ediyor. Bana o geldiğim zamanlar hakkında hiçbir şey söylemediniz. Yetezellelu fihil emiru linnâsi min eclil imara. Yetezellelu. Tezellele yetezellelu. Zelil olmak, kendini alçak göstermek, alçaklaşmak manasında kullanılıyor. Yani böyle birilerine karşı adeta tevazu yaparmış gibi görünüp böyle hafif hafif kendisini hafif görmek gibi bir manaya hamledilebilir. İşte o zamanda kendisini alçak gösterdi. Kim? El emiru, yönetici kişi. Devletin başında bulunan kişi, prens veya kral, o, o ülke her neyle yönetiliyorsa, kimin tarafından yönetiliyorsa o kişi kendisini alçak gösterdi linnâsi, insanlara. Yani alçak gönüllüymüş gibi davrandı. Min eclil imara. El imara e, iktidar manasına kullanılabilir burada. İktidarı için insanlara kendisini alçak gösterdi. Yani onlar karşısında böyle tevazu yaparmış gibi davrandı. Sonra ne oldu? ثُمَّ يُقِيمُ سِيَاسَتَهُ عَلَى الْقَهْرِ وَالْمَهَانَةِ. Sonra siyasetini zulüm, kahır ve alçaklık, adilik üzerine kurdu. Evet, ekame yuqimu ala ile birlikte devlet kurmak manasında da kullanılıyor. Veya bir şeyi sağlam temeller üzerine yerleştirmek anlamında da kullanılıyor değerli dostlar. Burada söylenmek istenen şey öyle bir zaman ki o zamanda yönetici insanlara siyasetini, hükümetini, iktidarını sağlamlaştırmak adına alçak gönüllüymüş gibi davranıp sonradan siyasetini zulüm ve alçaklık üzerine kurmuş olduğudur gibi bir anlam veriyoruz buraya. Şimdi bakalım orijinal metnimizde ne deniliyor? Hükümdarın hükümdarlığı için halka yalvardığı. Evet, şu ifadeyi hükümdarın hükümdarlığı için halka yalvardığı ifadesinin anlamsal olarak karşılığı olarak düşünebiliriz. Doğrudur. Ama yine de eşsiz zulümler işlediği vakitlere erdi. Eşsiz zulüm ifadesinin birebir de lafzi bir karşılığı yok. Fakat burada e, kurulan cümle burada söylenmek istenen şeyi ifade ediyor diyebiliriz. Fakat açıkçası tabii şu dizede ثُمَّ يُقِيمُ سِيَاسَتَهُ عَلَى الْقَهْرِ وَالْمَهَانَةِ dizesinde biraz fazla tasarruf olduğu açık. Yine de mütercimin Türkçe metni iyi anladığını söyleyebiliriz değerli dostlar. Ayrıca bu anlamış olduğu şeyi Arapçada da gayet güzel bir şekilde ifade ettiğine şüphe yok.
Lem tuzekkiru li hâzâ. Bakın bana bunu söylemediniz ifadesinde bu sefer tekulu yerine tuzekkiru ifadesini kullandı. İlginç gerçekten. Yani yukarıda bana bunu söylemediniz manasında bir Arapça ifadeyi olduğu gibi kullanmıştı bana bunu öğretmediniz ifadesi için. Fakat burada ilginçtir. Hem bunu bana söylemediniz ifadesi için lem tuzekkiru, hem bunu bana öğretmediniz ifadesi için lem tuzekkiru ifadesini kullanmış oldu. Neden böyle yaptığını Allah bilir ama e, yani lem tekulu ifadesini bir kez daha tekrar etmek istememiş olabilir. Fakat yine de bu o tavrın ne kadar doğru olduğu tartışılır değerli dostlar. Evet, bana bunu söylemediniz, bana bunu hatırlatmadınız, anımsatmadınız manasında bir ifadedir bu. Hallakan nasu fissemai. Hallaka yuhalliku. Havada daireler çizerek uçmak veya uçağın dönmesi manasında kullanılan bir ifade. Uçmak diyebiliriz burada. İnsanlar semada, havada uçtu. Lakinnehum, fakat onlar matu, öldüler, alel ardı, yeryüzünde. Evet, insanlar havada uçtu fakat yeryüzünde öldüler. E bakalım terc- tercümeye konu olan asıl metne. İnsanlar havada uçtu ama yerde öldüler. Evet, bu ifadenin aynen tercümesidir diyebiliriz. Lem tuzekkiru li hâzâ, bana bunu öğretmediniz ifadesi için verilmiş bir karşılık. Şu kırmızı göstermiş olduğumuz yerlere daha sonra paylaşacağımız metinde bakabilirsiniz dilerseniz eğer. Bunlar tam e, muvafık tercümeler değildir veya ilginç olan yerlerdir şeklinde bakabilirsiniz. Diğer parçamız şöyle. Ahi İbrahimu allemeni. Kardeşim İbrahim bana öğretti. Keyfe nasıl, ehdimu kırarım, bozarım, parçalarım, asnamel marmari, mermer putları. Marmar kelimesi mermer manasında, asnam kelimesi sanem kelimesinin çoğuludur. Sanem put manasına geliyor. Ehdimu ifadesi muzari bir fiil. Birinci tekil şahsa göre çekimlenmiş. E, devirmek, bozmak, yıkmak, kırmak, parçalamak gibi manalara hamledilebiliyor değerli arkadaşlar bu fiil. Aslına bakalım. Kardeşim İbrahim bana mermer putları nasıl devireceğimi öğretmişti. Evet, burada aynen bir doğru bir tercüme var diyebiliriz. Kardeşim İbrahim bana putları nasıl yok edeceğimi, kıracağımı, devireceğimi öğretmişti. Öğretti, öğretmişti şeklinde alabiliriz. Burada İbrahim'den kasıt İbrahim Aleyhisselam'dır. Ulul Azm peygamberlerden bir tanesidir biliyorsunuz aleyhisselam.
Putları kırmasıyla da meşhurdur zaten. Kur'an-ı Kerim'de anlatılan kıssası hepinizin malumudur. Burada dolayısıyla bir telmih sanatı vardır diyebiliriz. فَمَا مَرَّ يَوْمٌ دُونَ اَنْ اَهْدِمَ وَاحِدًا مِنْهَا. Ve gün geçmez ki, hiçbir gün geçmez ki ben o putlardan bir tanesini kırmamış olayım, devirmemiş olayım. Bakın burada orijinal metinde ben de gün geçmez ki birini patlatmayayım şeklinde bir ifade kullanılmış. Doğrudur, patlatmak ifadesinin karşılığı değildir belki ehdim e, ifadesi ama yukarıda bu ifadeyi kullandı. Aynı şeyi bir kez daha söylemeyi tercih etmiş. Burada mütercimimiz bunda bir beis yoktur diye düşünüyorum. Dolayısıyla doğrudur tercüme. لَكِنَّهُ لَمْ يُعَلِّمْنِي كَيْفَ أَمْحُو مَا فِي الْبَيَانَاتِ وَالْكَلِمَاتِ وَالْاَوْرَاقِ. Evet, burada bir tercüme hatası var değerli dostlar. Hem de ciddi bir hata var. E, bu gerçek bir tahrif eğer e, mütercim bunu bilinçli olarak yaptıysa öyle bir şey olduğuna pek ihtimal vermiyorum. Belki bazı ekleri, e, asılda bulunan bazı ekleri ya da e, zamirleri tam olarak görememiş olabilir. Ciddi bir hata bu. Lakinnehu lem yuallimni keyfe amhu ma fi. Şimdi lakinnehu'daki hu İbrahim'e dönüyor. Yani fakat İbrahim lem yuallimni, bana öğretmedi. Keyfe emhu, nasıl sileceğimi, yok edeceğimi, ma o şey ki fil beyanati, sözlerde, vel kelimati, kelimelerde, vel evraki ve sayfalarda. Evet, sayfalarda, kelimelerde ve sözlerde bulunan şeyi nasıl yok edeceğimi öğretmedi. Şimdi burada orijinal metne bakarsanız, ama siz kağıttakileri ve kelimelerdekini ve sözlerdekini nasıl sileceğimi öğretmediniz şeklinde sizle kastedilen ya eyyühe şuyuhul izamu, yani yeşil sarıklı ulu hocalardı. Dolayısıyla burada hocalara dönük bir itham var. Hazreti İbrahim'e dönük bir itham söz konusu değil. Yani metnin orijinalinde itham edilenler e, ulu hocalarken Arapça tercümede ulu hocalar yerine Hazreti İbrahim'e dönecek bazı ifadeler kullanılmış. Bu e, kati olarak yanlış. Bilinçli yapılmışsa ciddi bir tahriftir diyebiliriz. Fakat tabii diğer kısımlar itibariyle tercümeye baktığınızda gayet başarılı bir tercümeyi okumuş oluyorsunuz.
Evet, diğer parçamıza bakıyoruz. Ha, işte. Kad haraçtu, çıktım, minel medineti, şehirden veya kentten çıktım. Kânen nâsu, insanlar idi, yahrukûne, kâne yahrukûne, yakıyorlardı. İnsanlar yakıyorlardı. Neyi? El kamha, buğdayı. Bir kentten daha geçtim. Ha kad haraçtu minel medine. Evet, burada Medine kelimesi buradaki kent kelimesine karşılık gelmiş oluyor. Şehir, kent manasında kullanılan bir ifadedir. Haraçtu çıkmak manasındadır. Geçmek manasında değil. Fakat bir şehirden geç, geçtiğinizde o şehirden aynı zamanda belli bir süre sonra çıkmış olursunuz. Dolayısıyla burada e, çok da ciddi bir sıkıntı yok diyebiliriz. Tabi bunun yerine hakat marartu bil medine şeklinde de bir ifade kullanabilirdi. Bir şehirden geçtim. Ama bu tabi geçip gitmek manasına olmayabilirdi. Oraya uğramak manasında olabilirdi. Dolayısıyla haraçtu ifadesinin doğru olduğunu söyleyebiliriz burada. İnsanlar buğdayla, buğdayı yakıyorlardı. Buğdayları yakıyorlardı şeklinde bir orijinal metnimiz var. Burası da doğru. E, tabi ennâsu ifadesini ekstradan yerleştirmiş buraya Arapçanın durumundan ötürü. Buğdayları yakıyorlardı ifadesinde birileri buğdayları yakıyor ama lafzi olarak kim oldukları belli değil. E, bunun için Arapça çeviride ennas ifadesini kullanmayı tercih etmiş mütercimimiz, doğrudur. Ve ye'kulûnel aruzze. Aruz kelimesi pirinç manasına geliyor. Ve pirinç yiyorlardı. Burada yedikleri pirinçti şeklinde bir e, ifade var. Tabi fiil cümlesi olarak tercüme etmeyi tercih etmiş mütercimimiz. Ama bunu e, yedikleri pirinçti şeklinde aslında bir sıfat yan cümlesiyle de kurabilirdi. Bunda da bir beis yok. وَيَتَكَاثَرُونَ كَالْأَرُزِّ Ve pirinç gibi çoğalıyorlardı. Evet, pirinç gibi çoğalıyorlardı. Burada ifade şurada görüyorsunuz. Pirinçler gibi çoğalıyorlardı. İfadenin tercümesi bu. Fakat burada bunu ben de kırmızı ile işaret etmeyi unutmuşum değerli dostlar. Birbirlerine açılan borular gibi üfürüyorlardı. Sonra birbirlerinden borular gibi çıkıyorlardı ifadesinin Arapça metinde karşılığı yok maalesef.
Bu ya unutulmuş ya da bilinçli olarak ihmal edilmiş. Çünkü gerçekten çok ciddi metaforların olmuş olduğu bir e, ifadeyle karşı karşıyayız. Bunu Türkçeyi çok iyi bilen insanların bile okuduklarında e, çok ciddi şeyler çıkaramayabileceklerini hesaba kattığımızda Arapçaya nasıl tercüme edeceğiz sorusunun ne kadar ciddi bir problem olduğunu görüyoruz. Ama tabii bu e, bir kitabı bir dilden başka bir dile aktarma gibi bir iş yapmış. Dolayısıyla tercüme gibi bir iddiada bulunmuş bir şahsın ihmal edebileceği türden bir şey değil. Onu haklı çıkaracak bir şey değil. Eğer bilinçli olarak görmezden gelinmiş ise değerli dostlar. Evet, şiirimizin son kısmı bu. Lem uhbib illa huyulehum. Lem uhbib illa huyulehum. Fekabbeltu a'rafaha ve madaytu. Ahabbe yuhibbu lemle birlikte uhibbe veya uhbib şeklinde açık formuyla gelebiliyor değerli dostlar. Sevmedim. İlla hariç huyulehum. Haylun kelimesinin çoğuludur. Huyul. At sürüleri yılkı manasında kullanılmış. Atlarını, atları dışında sevmedim. Yani sadece atlarını sevdim gibi bir mana var. Şimdi metnin orijinalinde atlarını, yalnız atlarını cana yakın buldum demiş. Cana yakın bulmak ifadesini Arapçada uhbib, lem uhbib yani sevmek karşılığıyla vermiş mütercimimiz. Yanlış bir karşılık değil tabii ki bu. Şimdi burada atlarını, yalnız atlarını, atlar ifadesi iki kez tekit için tekrarlandığından Arapçada bu üslubun tam karşılığı olmayabileceğinden mütercimimiz bu ifadeyi iki kez tekrar etmeyi gerekli görmüş. Bunda da bir sakınca yoktur sanırım. فَقَبَّلْتُ أَعْرَافَهَا وَمَضَيْتُ. Kabbele yukabbilu öpmek manasına geliyor. A'raf kelimesi urf kelimesinin çoğulu. Bu herhangi bir şeyin tepesindeki süs manasında kullanılan bir kelime. Dolayısıyla ibik içinde, at yelesi içinde kullanılıyor. Burada kastedilen yeleler, atların yeleleri. Dolayısıyla atların yelelerini öptüm manasında bir ifade var. Ve madaytu ve çekip gittim. Mada yemdi, evet, geçip gitmek manasında kullanılabilen bir ifadedir. Dolayısıyla bu ifadeler gayet başarılı bir şekilde aktarılmıştır diyebiliriz.
Şimdi değerli dostlar, genel olarak şiirle ilgili bir değerlendirme yapmamız gerekirse, e, Arapça, sadece Arapça metni okumuş olsaydık, e, Türkçeden, Türkçeden yapılan tercüme olarak değil de bunu Arapçada oluşturulmuş bir metin olarak düşünseydik gerçekten çok başarılı, modern Arap şiiri açısından da son derece hem ses, e, sesleriyle, ahengiyle, e, ifadelerinin gücüyle, Arapçaya uygunluğuyla gerçekten güzel bir şiir okuduğumuzu ifade edebilirdik. E, tercüme açısından baktığınızda aslında e, yani belli oranda e, başarılı bir e, tercüme olduğunu da ifade edebiliriz. Fakat görmezden gelinen, atılan, alınmayan veya doğru çevrilmeyen bazı ifadelerinde olmuş olduğunu gördük. Bu bize ibret olmalı aslında. E, çevirinin ne kadar zor bir şey olduğunu da bu vesileyle fark etmiş oluyoruz. Evet, metnimizde geçen kelimeler e, iki sayfa isim, iki sayfada zannediyorum evet fiiller geçiyor. Bunları şimdi burada tek tek değerlendirirsek dersimiz uzamış olacak. Bunun yerine sizleri video ile birlikte vereceğimiz içeriğe bakmaya davet ediyorum değerli dostlar. Bizleri dinleme lütfunda bulunduğunuz için sizlere teşekkür ediyorum. Bu arada yeri gelmişken bir şey söylemekte fayda var. Bu tarz analizler yaparken belki bazılarınız bizlerden böyle çok ciddi sanatsal, işte ses ahengine dönük, içeriğe dönük, metaforlara dönük bir takım analizler bekliyor olabilir. Fakat bizim maksadımız bu değil. Daha ziyade Arap dilinin lafzi imkanları çerçevesinde metinlere bakmaya çalışıyoruz. Bunu da tam olarak yapabildiğimiz iddiasında değiliz. Her bir ibareyi, ifadeyi tek tek, kelime kelime değerlendirmek çok zaman alabilecek bir şey. O yüzden bazı şeyleri es geçmek zorunda kalıyoruz. Bu konuda da sürçülisan ediyorsak eğer sizlerin affına sığınıyoruz. Allah'a emanet olunuz.